Çözüm rehberimden selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Marvel Rivals'ta oluşan hata kodu 10 sorununu çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce ufak bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi abone olma oranlarımız aşırı derecede düşük. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Şimdi hemen videomuza geçelim. Evet, oyuna giriyorsunuz ve bu şekilde bir hata sizi karşılıyor arkadaşlar. Bunun gelme sebebi internet kaynaklı olabilir. Biz çözümlerimizde zaten detaylı olarak nasıl bu sorunu giderebileceğimizi göstereceğiz. Hemen çözümlerimize geçelim. Öncelikle virüs koruma programınız varsa onu devre dışı bırakın ve güvenlik duvarını da devre dışı bırakın arkadaşlar. İlk yapacağımız işlem Windows'u güncellemek olacak. Bunun için sol alttan aramaya Windows Update yazacaksınız arkadaşlar. Windows Update ayarları böyle çıkacak. Basacaksınız buna. Bu şekilde bir alan sizi karşılayacak arkadaşlar. Burada güncelleşmeyi denetle butonuna basacaksınız. Orada güncelsiniz yazısını görmeniz lazım arkadaşlar. Eğer bir güncelleme çıkarsa zaten şimdi gösterecek bize. Güncelleme çıkarsa otomatikman kendisi günceller arkadaşlar. Güncelleme çıkmadığında da bu orada güncelsiniz yazısını görmeniz lazım. Şöyle bir denetlesin önce. Evet, gördüğünüz gibi şu anda güncelleştirme geldi arkadaşlar. Bu şekilde Windows'umuzu güncelliyoruz. İkinci olarak tarih ve saati kontrol edelim. Bunun için hemen sağdan tarih ve saate geliyorum. Saatlik yapıyorum. Buradan tarih ve saati ayarla diyorum arkadaşlar. Yine açılan pencerede buradaki saati otomatik olarak ayarların açık olduğundan emin oluyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Otomatik olarak tarih ve saatinizi alacak arkadaşlar. Ağ bağdaşlarımızı da güncelleyelim. Bunun için sol alttan arama kısmına geldim. Aygıt yönetici zaten çıktı arkadaşlar. Buna giriyorsunuz. Açılan pencerede ağ bağdaşları sekmesini şöyle açıyoruz ve buradan kullanmış olduğunuz ağ bağdaştırıcısını seçiyorsunuz arkadaşlar. Sağ tık yapıyoruz. Sürücüyü güncelleştire basıyoruz. Sürücüleri otomatik olarak ara diyorsunuz. Cihazınız için en iyi sürücüler zaten yüklüyü burada görmeniz lazım arkadaşlar. Bunu gördüyseniz sıkıntı yok. Bu şekilde de Ethernet sağlayıcımızı da güncellemiş oluyoruz. Şimdi oyunun dosyalarını doğrulayalım. Bunun için Steam'e geldik ve sol üstten kütüphaneye basıyoruz. Oyunumuzu bulacağız. Hemen şöyle yazarak basitçe bulabiliriz. Marvel yazdık, çıktı. Sağ tık yapıyoruz. Özellikler diyoruz. Sol taraftan yük dosyalar kısmına geliyoruz ve buradaki oyun dosyalarının bütününü doğrula butonuna basıyoruz arkadaşlar. Oyunun dosyalarını doğruluyor. Eğer eksik dosya varsa hem bize söylüyor ve onun indirme işlemini gerçekleşiyor. Eksik dosya bulursa tekrardan oyun dosyalarının bütününü doğrulayın. Yani burada eksik dosya bulmayana kadar oyun dosyalarının bütünlüğünü doğruluyorsunuz arkadaşlar. Ve bu şekilde oyunun dosyalarında herhangi bir eksik olup olmadığını kontrol etmiş oluyoruz. Şimdi oyunu yönetici olarak çalıştırmayı ve uyumluluk ayarlarını da gösterelim. Hemen şöyle sol üstten tekrar Steam'i açtıktan sonra sol üstten kütüphaneye bastık. Oyunu buluyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yazarak hemen basitçe bulabilirsiniz. Marvel Rivals'ın üzerine gelip sağ tık yapıyoruz. Buradan yönet kısmından yerel dosyalara göz ata basarak da oyunun kurulu olduğu yere bu şekilde hemen gidebiliriz. Veyahut da sağ tık yapıyoruz. Özellikler diyoruz. Yüklü dosyalar diyoruz. Buradaki göz ata basarak oyunun kurulu olduğu yere atmasını bizi sağlıyor arkadaşlar. Açılan kısımda aşağı iniyoruz. İndik indik indik. Buradan Marvel Rivals Launcher'ı bulacaksınız arkadaşlar. Bunun üzerine geliyoruz. Sağ tık yapıyoruz. Özellikler diyoruz.
Şöyle alayım şuraya. Buradan uyumluluk sekmesine basıyoruz yukarıdan ve bu programı yönetici olarak çalıştırı tıklıyoruz arkadaşlar. Uygula tamam diyoruz. Oyuna girmeye çalışıyoruz bu işlemden sonra. Eğer hala hatayı almaya devam ediyorsanız bu program çalışacağı uyumluluk modunu tıklıyorsunuz. Windows 8, Windows 7 tek tek mesela Windows 8 yapıp uygula tamam deyip o şekilde girmeye çalışıyorsunuz. Olmazsa 7'yi deneyin. Diğer Vista'ları deneyin arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yapıyorsunuz. Eğer bu işlem sorununuzu çözmezse bu program çalışacağı uyumluluk modunu tiksiz bir şekilde tekrardan siz çözümlerimize devam edin arkadaşlar. Eğer zaten bu problem çözülürse sıkıntı yok demektir. Yönetici olarak çalıştır kalabilir. İsteğe bağlı bu. Bu şekilde bunu yapın. Bu noktada sorunuz çözülmezse diğer çözümlerimize hemen devam ediyoruz. Steam'i kapatıp yönetici olarak çalıştırmayı deneyebiliriz arkadaşlar. Bunun için hemen Steam'i kapatalım. Şöyle sağ alttan geldim. Sağ tık dedik. Steam'den çık dedik arkadaşlar. Steam'i kapattınız. Kapattıktan sonra hemen Steam uygulamasına geliyorsunuz. Sağ tık yapıyorsunuz. Buradan yönetici olarak çalıştır diyorsunuz arkadaşlar. Evet diyoruz ve Steam'i yönetici olarak çalıştırıyoruz ve ondan sonra oyuna girmeye çalışıyoruz. Modemi resetlemeyi deneyebiliriz arkadaşlar. Bunun için modemin yanına gidiyoruz. Kapatıyoruz modemi. Fişini çekiyoruz arkadaşlar. 5-10 dakika bekledikten sonra tekrardan fişini takıp modeminizi çalıştırıyorsunuz ve bu şekilde manuel olarak modemi resetlemiş oluyoruz arkadaşlar. Bu işlemden sonra da oyuna girmeye çalışın. Sorunun düzelip düzelmediğini kontrol edin. Eğer düzelmezse dediğim gibi biz yine çözümlerimize devam ediyoruz. Güvenli internetinizin de kapalı olduğundan emin olun arkadaşlar. Bunu internet sağlayıcınızın uygulamasından veya tarayıcıdan giriş yaparak öğrenebilir veyahut da değiştirebilirsiniz. Güvenli internetinizi kapatabilirsiniz. Hiç bunlarla uğraşmak istemiyorsanız da internet sağlayıcınızın müşteri hizmetlerini arayın arkadaşlar. Onlara durumu belirtin. Güvenli internetin açık olup olmadığını sorun. Eğer açıksa güvenli internetinizi kapattırın arkadaşlar. Güvenli internet bu tarz şeyleri engelleyebiliyor. VPN'le oyuna girmeyi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir VPN programını bilgisayarınızda kurun ve o şekilde oyuna girmeye çalışın. Ben şimdi göstermeyeceğim. Zaten internette bir ton VPN programı mevcut. Onlardan birini kullanarak oyuna girmeye çalışın arkadaşlar. DNS değiştirmeyi deneyebiliriz arkadaşlar. Bunun için sağ alttan internet simgesine geliyorum. Sağ tık yapıyorum. AB internet ayarları öğesinin açına basıyorum. Açılan pencerede aşağı indiğinizde bağdaşlı seçeneklerini değiştirin diye bir burada buton var. Buna basıyorsunuz. Bağlı olduğunuz internetin şeyine simgesine gelip sağ tık yapıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz arkadaşlar. Yine açılan pencerede bakın burada internet protokol sürüm 4 var. Buraya çift tıklıyoruz. Burada bu şekilde olacak sizde. Buradaki aşağıdaki DNS sunucu adresleri kullanı tıklayıp buraya ben şimdi Google'ınkini yazacağım. Siz herhangi bir DNS kullanabilirsiniz. Şu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Üst taraflar 88, alt taraf 8844 olacak şekilde bu şekilde Google'ın DNS'i tamam dedikten sonra DNS değiştirmiş oluyorsunuz ve bundan sonra oyuna girmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi DNS ön belleğini temizlemeyi göstereyim arkadaşlar. Bunun için komut istemcisini açmamız lazım. Hemen aramaya geliyoruz. CMD yazıyoruz arkadaşlar. Komut istemini sağ tık yapıyorsunuz ve yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Bu şekilde evet dedikten sonra yönetici olarak burayı açıyoruz arkadaşlar. Yazacağınız şey ipconfig boşluk slash flush DNS arkadaşlar. Bunu yazıyorsunuz ve enter diyorsunuz. Bu şekilde DNS adresiniz vesaire ön belleğini temizlemiş oluyoruz arkadaşlar. Son olarak da oyunu silip tekrardan yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer varsa farklı bir diskiniz veya SSD'niz vesaire varsa oyunu silin arkadaşlar. Farklı olan diskinize oyunu tekrardan yükleme işlemini yapın. Steam'e geldikten sonra kütüphaneye basın buradan. Hemen oyunu bulalım şöyle. Marvel Rivals yazın. Çıktıktan sonra sağ tık yapıyorsunuz. Buradan yönet kısmından kaldır diyorsunuz arkadaşlar. Kaldır dedikten sonra tekrardan oyununuzu yükleyin. Dediğim gibi eğer varsa farklı bir diske yükleyin. Bu şekilde de oyunun oluşan sorunda çözüme ulaştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım sorunuz çözülmüştür. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.